Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Kitty giydirme yapacağız. Yahoo. Ama yanımızda bugün bekleyin. Böyle bir arkadaşımız var, çok tatlı. İsmi Hamza Efe. Eren, pardon, Hamza Eren. Yumuşacık böyle. Burada küçük bir şort var. Burada şey var, şapkası var. Burada yüzü var. Burada bel çantası var. Ellerinde yara bantları var. Burada elinde takarken kulaklığı var. Böyle burada da bir şort var böyle. Çok güzel oldu bence. Evet. Şimdi buradan Hello Kitty bize yüz çizdi. Şöyle. Evet, çizdim şunu. Şurayı da çizdim video önce dışında. Burayı da çizdim. Şimdi Hello Kitty acıkmıştır diyeceğim de. Hello Kitty daha yok. Ama neyse. Şöyle güzel bir popitimiz var. Hemen popitini alsın şöyle. Dur bir dakika, ben bunu alıp geleyim. Çok zor. Evet, çıkardım. Hello Kitty gel bakalım. Popitini al şöyle. Şimdi şöyle buradaki de bir kelebek konmuş olsun. Şöyle. Alamıyorum. Alamıyorum. Allah dur, alamıyorum. Bir dakika ya. Ah. Ah, aldım. Bakın. Ah, ah. Çok tatlı. Şöyle Hello Kitty'mizi alalım. Şimdi Hello Kitty. Burada şöyle bir kelebek konmuş olsun. Çok tipsiz oldu. Ben şimdi arkadaşlar Hello Kitty emir vereceğim. O da emirlerimi yerine getirecek. Şöyle. Tamam, o popiti de bırak artık birazcık. Şimdi bizim emirlerimizi dinleme zamanı.
Arkadaşlar bu arada ses için özür dilerim, hastayım. Birazcık. Tek gözünü kapat. Şu gözünü kapat. Aferin. Şimdi iki gözünü de kapat. Aferin, aferin, aferin. Şimdi ikisini de geri aç. Aferin. Şimdi uyuyacak mısın? Tamam. <laughs> Siz onu duyamıyorsunuz ama ben duyabiliyorum. Evet, uyuyacağım diyor. Ondan yok, o yazıyor bir yere. Ben orada konuşuyorum. Şimdi geri gitti. Öyle. Evet. Şimdi durun, sabah kahvaltı, akşam kahvaltısı yapmadı. Gel buraya, uyumadan önce yemek yiyeceksin. Yemekten kaçamazsın. Şöyle bir elma, bir tane de şuradan vereceğim. Hepsini bitiriyorsun. Şöyle. Şöyle şöyle al. Şöyle. Akşam kahvaltısı olmadan yemek, para uyumak olmaz. Aldım bakın. Şunu şöyle dökmeye bak, yamuk koyuyorum ama. Sakın dökme, bak dökülüyor. Bak şuradan döküyorsun. Ya bakalım şunu. İlla ben bir yedireceğim ya. Üf, niye yemiyorsun sen? Allah Allah. Ye ye. Aç ağzını. Tamam. Şimdi dur. Ver bakalım şunu. Dikkatlice ver. İç şunu şöyle. Dur kaşığı tutayım aşağı. İç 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 iç. Tamam. Hadi 5 dakika oyuncaklarla oyna bakalım. Dur bekle, ben saçtım. Oyuncak çizeyim burada. Evet, çizdim. Bence güzel oldu. Şuradakini koyalım. Top da mı istiyorsun? Hey Allah'ım yarabbim, dur. Hatta dur ya. Sana ne verebilirim? Neyse dur, sana ayıcını vereyim. Ben topla uğraşamam çizmekle.
Şöyle. Alacaksın ayıcığını, vereceksin eline. Başka bir şey yapmayacağım. Al bakalım şunu. Erken uyuyacak, tamam. Hadi 5 dakika oyna. 5 dakika sonra. Hello Kitty hadi artık uyuma vakti. Gözler kapansın. Hadi alayım ben şu. Madem çizdik alabiliriz artık. Hadi hadi yarın seni parka götüreceğim. Şu ayıcıyı da ver. O da öbür eline vereceğim. Öyle. Al bakalım. Şunu da şöyle koyalım. Hadi gözler kapansın. Şöyle kapatalım. Kapandı mı gözler? Aa, kapanmış. Dandini dandini dastana, danana girmiş bostanı. Kol bostancı danayı yemesin benim Hello Kitty'mi. E e e e. Uyan. Ha tamam uyudu. Şöyle yatağa koyalım. Aman dağıtılmış. Üstünü örtelim. Gel buraya. Hamza Eren gel buraya, seni de <laughs> yatağına koy. Sen de uyuyacaksın orada. Onu yalnız bırakma. Gir bakalım şöyle yanına. Şöyle gir aşağı aşağı. Tamam. Hadi iyi uykular. Ben size gece lambanızı da takayım. Tamam. Hadi iyi geceler.